Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda, bu eğitim videomuzda sizlere WooCommerce için iyzico sanal POS kurulumunu göstereceğiz. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle bu işlemlere başlamadan önce deneme çalışmalarımızı, eğitim videolarımızı çektiğimiz bensite.com e-ticaret siteme, WooCommerce tabanlı e-ticaret siteme geçiş yapıyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şunu anlatmakta fayda var, belirtmekte fayda var. WooCommerce için bir iyzico sanal POS veya bir sanal POS almak istiyorsanız sağlamanız gereken birkaç farklı koşul var arkadaşlar. Bunlardan birisi sitenizde bir satış sözleşmesi olması gerekiyor. Bir gizlilik güvenlik bölümü olması gerekiyor. Sitenizin alt bölümünde veya footer'ında bütün sayfalarda görünür şekilde Visa ve Mastercard'ın ikonlarının olması gerekiyor arkadaşlar. Son olarak da sitenizin en azından ödeme sayfalarında SSL güvenliği olması gerekiyor. Eğer ki bu SSL sertifikanız ödeme sayfalarınızda yoksa, ödeme bölümünü bu SSL sertifikasıyla çalıştıramıyorsanız WooCommerce için veya herhangi bir e-ticaret sitesi için sanal POS alamayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sanal POS şartlarını, gerekliliklerini size anlattıktan sonra bensite.com üzerinde WooCommerce için iyzico sanal POS'u nasıl kurulur? Gelin birlikte bunun kurulumunu sizlere anlatalım arkadaşlar. Öncelikle sitemizin yönetim paneline geçiş yapıyorum. Ben zaten login olduğum için, giriş yaptığım için üst tarafta benim kullanıcı bilgilerim bu şekilde karşıma çıkıyor, görünüyor arkadaşlar. Yönetim paneline tıkladıktan sonra ise eklentiler bölümünden yeni ekle kısmına geliyorum arkadaşlar. Eklentiler ve yeni ekle. Yeni ekle kısmına geldiğimde karşıma mağazadaki bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Ben buraya iyzico yazıyorum ve iyzico'nun sanal POS eklentisini WooCommerce için de WordPress için de arıyorum. Karşıma çıkan ilk sonuçta geliştiricisi iyzico olan eklenti benim iyzico için kullanacağım sanal POS çözümü arkadaşlar. Bu iyzico tarafından geliştirilmiş, tamamen ücretsiz, güvenli, çok güzel bir eklenti. Bu eklentiyi hemen yükle diyerek yüklemeye başlıyorum arkadaşlar. Eklentim yüklenecek. Eklentimi aktifleştireceğim. Sonrasında ayarları nasıl yapacağınızı sizlere adım adım göstereceğim. Gerçekten 5 dakikada şartlar ve koşullar sağlandıktan sonra WooCommerce için iyzico ile ödeme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça basit ve kullanışlı bir yöntem. Eklentiyi yükledim. Aktif hale getirdim, etkinleştirdim. iyzico for WooCommerce bu şekilde burada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi WooCommerce bölümünden ayarlara geçeceğim ve ödeme yöntemlerinde iyzico'nun kurulumunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Öncelikle WooCommerce bölümüne ve ayarlar sekmesine geliyorum. Bunu da yakından gösterelim sizlere. WooCommerce ve ayarlar sekmesine tıklıyorum arkadaşlar. İnternet hızınıza göre bu işlemler birazcık hızlı veya yavaş olabiliyor zaman zaman. WooCommerce'ün ayarlar bölümüne geldikten sonra bakın buradaki sekmeler içerisinde ödemeler bölümüne geçmem gerekiyor arkadaşlar. WooCommerce'deki ödeme yöntemi ayarları bu sekmenin altında gerçekleştiriliyor. Ödemeler sekmesine tıklıyorum.
Ödemeler sekmesine tıkladığımda ise karşıma bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Burada ben WooCommerce için istediğim ödeme yöntemini aktif veya pasif hale getirebiliyorum. Yüklediğim iyzico ödeme formu sayesinde, ödeme eklentisi sayesinde bakın burada iyzico ödeme formu şeklinde bir başlık oluştu. Şimdi burada API bilgilerimizi girmek ve bu yöntemi aktif hale getirmek için yönet bölümüne basmam gerekiyor arkadaşlar. Her bir bölümü ben buradaki sağ köşedeki yönet bölümünden düzenleyebiliyorum arkadaşlar. iyzico ödeme formu için yönet butonuna tıklıyorum. Şimdi burada yönet bölümüne de tıkladım. Artık ayarlarımı yapacağım ekran benim karşıma geldi. iyzico'yu aktif hale getirmek için öncelikle iyzico sitesinden kayıt olmamız gerekiyor. Evraklarımızı tamamlıyoruz. Sitemize gerekli şartları sağlıyoruz. Bunlar tamam olduktan sonra iyzico için iyzico tarafında bize bir güvenlik anahtarı ve API anahtarı şeklinde iki farklı ID veriyor sistem. Bunlar bizim ödeme alacağımız aslında TC kimlik numaramız gibi numaralarımız. Bize özel numaralar. Bu numaraları herhangi bir kimseyle paylaşmadan burada API anahtarı bölümüne iyzico'dan alacağımız API anahtarını, güvenlik anahtarı bölümüne ise yine iyzico'dan alacağımız güvenlik anahtarını kopyala yapıştır şeklinde buraya yapıştırdığınızda sonrasında değişiklikleri kaydettiğiniz anda internet sitenizde WooCommerce tabanlı e-ticaret sitenizde iyzico ile ödeme almaya hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada iyzico için birkaç farklı ayar var. Bunları da yine kendiniz aktif hale getirdikten sonra deneme yanılma yoluyla da keşfedebilirsiniz. Ödeme formunun iki farklı görünümü var. Pop-up veya responsive. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Buyer Protection logosu var. Sitenizin sol alt kısmında veya sağ alt bölümünde iyzico logosu çıkıyor arkadaşlar. Bunu aktif hale getirirseniz. Bu şekilde siz de burada gerekli güvenlik anahtarlarını ve API anahtarlarını girerek iyzico için, WooCommerce için iyzico sanal posuyla kolaylıkla ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. iyzico aracılığıyla da taksitli bir şekilde veya isterseniz tek çekim kredi kartıyla e-ticaret siteniz üzerinden ödeme alabilirsiniz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenerek veya kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.